Çünkü psikolojik olarak çok etkilenirler genelde e, kişiler saçları döküldüğü zaman. Psikolojik etkileri düzeliyor mu bu olaydan sonra, işlemden sonra?
Şimdi tabii insanın fıtratı gereği bir şeyi kaybettiği zaman üzülür. Ki bu hele saçları olduğu zaman biraz daha fazla üzülmeye başlıyor.
Hı hı.
Zaten saçı dökülmeye başlayan kişilerin etrafındaki insanlar da pek boş durmuyor. Aa işte saçların döküldü, işte saçın dökülmesi insanı bu kadar etkiler mi gibi gibi böyle söylemler kişiyi zaman içerisinde artık kasmaya başlıyor.
Hı hı.
Ee, tabii ki psikolojik anlamda çok büyük etkileri var.
Hı hı.
Yani çevre baskısı biraz da.
Doğru, onun psikolojik olarak mutlaka ki etkileniyordur ama şimdi kendi saçları da tabii gündelik hayatta uzayacak.
Evet.
Yani yanlardan, arkalardan normal bir berber bunları düzeltebilir mi yoksa hani gene özel birinin mi kesmesi lazım?
Şimdi öyle yaptırması da mümkün ama e, ayda bir bir bakımı var. Biz zaten bu protez saç uyguladığımız dostlarımızı ayda bir e, bakıma çağırıyoruz.
Hı.
Burada bütün kuaförlük hizmetlerini veriyoruz. Şimdi ben e, o kadar, ben de aynı zamanda bir protez saç kullanıcısıyım.
Hı hı.
Şimdi bazen bakım için ayna